Dizi Haberleri.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile sizlerin karşınızdayım. Yağmur Tanrısevsin spor hocasıyla film bittikten sonra, film çekimleri bittikten sonra spora başladı arkadaşlar. Fit vücudunu koruyan güzel oyuncudan güzel samimi görüntülerle sizlerin karşınıza geldim. Yağmur Tanrısevsin'in film projesi ne zaman ekranı henüz belli değil arkadaşlar. Bu haberi alır almaz sizlerle paylaşacağım. Şimdi sizden yapmanız gereken şeyler kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeniz gerekir ki arkadaşlar dört bin aboneye ulaşalım. dört bin aboneye ulaşmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Umarım bu videomuzdan sonra dört bin aboneye ulaşırız. Seviliyorsunuz. Yorumlarınız varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.